Değerli izleyenler, belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin sayısı 600 bin, bazı rivayetlere göre daha fazla ve bunların sayısı arttıkça tabii ki bu kadronun ve mühtevasının, içeriğinin ve haklarının kısıtlılığı, tediye ödemesi başta olmak üzere amir ve işçi ilişkisi ve birçok konuda yaşanan ciddi sıkıntılar ve iş güvenliğinin çok zayıf olması, belediye başkanlarının değiştikçe işçilerin kıyımının çok daha sürekli olması burada hızlı ve seri bir adımı zorunlu kıldı. Uzun süredir 4D'li işçiler kadroya geçerken belediyeler için de ayrı bir tabii ki maddeyle bu geçiş iktisadi teşebbüsler statüsüyle gerçekleşti. Bu da tam bir kadro mühtevası sağlamadı bu işçilere. Gündelik şehrin güzelliği, bakımı, onarımı, şehirdeki işleyişin tabii ki çok daha düzenli sağlanımı konusunda her biri ayrı departmanları dahilinde çalışan bu işçilerimizin en temel haklarını alamadıklarını görmekteyiz. Bu sebeple kadro havasıyla kadro alınırken taşeronlar, bunların da belediye iktisadi teşebbüs şekliyle geçişi artık sürdürülemez bir boyuttadır. Bunun için en az 4D olmak üzere veya tam kadro muhtevası olmak üzere belediye uhdelerinde çalışmalarının kadrolu, tam kadrolu olarak devam etmesi hem iş güvenliği, iş verimliliği ve yaşanan sosyal sıkıntıların da önüne geçecektir. Ücret döngüsünde asgari ücreti en yakın çalıştırılan kesimin de belediye işçileri olduğunu unutmayalım. Bir taraftan yanı başındaki 4D'li işçi başka bir kurumda bütün hakları aynı dönemde kanun geçerken alırken, aynı dönemde ve aynı zamanlarda başka bir kanunla bu şekilde bir kadro muhtevasına tabii ki zorunlu bırakılan belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin en temel tediye hakkından da mahrum kalmaları kabul edilemez. Bu sebeple belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin de inşallah bir an önce haklarının iadesi ve bu haklarını almalarının önünü açılmasını tabii ki yakinen istemekteyiz. İnşallah bu konuda belediye iktisadi teşebbüs işçileri haklarını alırlar. Böylelikle her şey çok daha güzel olur, çok daha olumlu olur diye düşünmekteyim. Evet, belediye iktisadi teşebbüs işçileri, bunun yanında sizler için geniş ve daha canlı ve çok daha yoğun bir şekilde bir yayın trafiği başlıyor. Hepinizi yayınlarıma bekliyorum. Kadro o kadar emek ister. Gelin bu yayınlarda sesinizi yükseltin ve sesinize tabii ki yüreğinizi katın. Neler çektiğinizi ve yaşadığınız sıkıntıları anlatın. Evet, ne kadar duyarlılık o kadar çözüm diyoruz. Görüşmek üzere.